İkinci Beyazıt'ın hayal ettiği ve hikayesini günümüze dek uzanan bir projesi vardı. Haliç'e bir köprü yaptırmak, İstanbul ile Galata'yı birbirine bağlamak. Ancak bu proje o günün imkanlarıyla gerçekleştirebilecek bir proje değildi. Nitekim böyle bir projeyi yapabilecek herhangi bir mimar bulunamadı. İşte Leonardo da Vinci'nin Haliç'e yönelik köprü projesi böyle başladı. Leonardo da Vinci çok yönlü bir kişilik olarak tarihe geçen dahi insanlardan biriydi. Sanatçı, bilim insanı, mucit, mimar, mühendis, botanikçi, geometrici, anatomi uzmanı, heykeltıraş ve ressamdı. Osmanlı Devleti'nin ticaret yaptığı önemli merkezlerden biri olan Venedik'te 1500 yılında 2. Beyazıt'ın temsilcileriyle bu konuda bir görüşme yapıldı. Bu görüşmenin ardından Haliç'e köprü projesi hazırlamaya koyuldu. Amacı dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük ve en güzel köprüyü inşa etmekti. Da Vinci'nin hazırladığı köprü projesi bir mektupla 1502 yılında padişaha ulaştırıldı. Bu mektup halen Topkapı Sarayı'nın arşivinde bulunmaktadır. Leonardo da Vinci'nin tasarladığı, çizimini yaptığı bu köprü projesi dönemin teknik imkanlarının kısıtlılığından ya da bilmediğimiz başka sebeplerden yalnızca bir tasarı olarak kaldı. Mektuba cevap verilip verilmediği, mektubun dikkate alınıp alınmadığı da bilinmemekte. Ancak hem Sultan Beyazıt'ın hem de Leonardo da Vinci'nin İstanbul'u Haliç'e süsleyecek bu projesi geçmişten günümüze bir arzu olarak kaldı.